Adıyaman'da Besni Adalet Binamızın açılışını gerçekleştirdik. Hemen açılışın ardından merkeze geldik. Burada da Adıyaman Adalet Ek Binamızı, idare mahkememizi burada kurmuştuk. İdare mahkememiz ve icra dairelerimizin görev yapacağı binanın açılışını inşallah beraber gerçekleştireceğiz.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Adıyaman Adliyesi Ek Hizmet Binası'nın açılışına katıldı. Açılışta konuşan Bakan Tunç, Türkiye Yüzyılı vizyonuna vurgu yaparak, "Birlik ve beraberlikle terörsüz bir Türkiye hedefiyle Türkiye Yüzyılı'nı inşa edeceğiz" dedi.
İnşallah Türkiye Yüzyılı'nı hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde inşa edeceğiz. Türkiye Yüzyılı'nı terörsüz Türkiye ile inşa edeceğiz. 41 yıldan bu yana terör bize büyük kayıplar getirdi. Ekonomik kayıplarımız, trilyonlarca liramız maalesef terör nedeniyle heba oldu. Eğer terör olmasaydı o trilyonlar milletimizin refahı için harcanmış olacaktı ve bugün Türkiye ekonomide kat kat daha ileride olacaktı. Tabii en önemlisi de büyük acılar yaşadık. Binlerce şehit verdik, gaziler verdik. Dolayısıyla bu acıları bir daha yaşamamak, şehit ailelerimizin ve şehitlerimizin emanetine sahip çıkmak için Türkiye'yi terörden arındırarak Türkiye Yüzyılı'nı inşa etmek istiyoruz. Önemli bir süreçten geçiyoruz. Son bir yıldır da terörsüz Türkiye ile ilgili önemli çabalar söz konusu. Bu konuda parlamentoda da geniş bir mutabakat var ve Terörsüz Türkiye Milli Birlik, Dayanışma ve Kardeşlik Demokrasi Komisyonu'nun çalışmaları var. Meclisimizin ortaya koyacağı irade doğrultusunda atacağımız adımlar şekillenecek ve çocuklarımıza, geleceğimize huzurlu bir Türkiye'yi inşallah emanet edeceğiz. O da Türkiye'nin daha hızlı gelişmesini, kalkınmasını sağlayacak, milletimizin refahını daha da artıracak, dünyada da adaleti, hakkaniyeti, mazlumun hakkını daha güçlü savunmamızı sağlayacak.